Merhaba arkadaşlar, ben Akbük Vizyon Emlak'tan gayrimenkul danışmanı Ayşe Akkın. Bugün sizlere Didim Fevzi Paşa Mahallesi'nde denize dört yüz metre mesafede sıfır bir artı bir daire tanıtımı için geldik. Dairemizden içeriye giriyorum. Dairemizden içeriye girdiğimizde burada iki metre uzunluğunda bir holümüz var arkadaşlar. Genelde daireden içeriye girdiğimizde biz açık mutfak salona giriyoruz ama burada iki metre uzunluğunda bir holümüz var. Burada da portmantomuz var. Dışarıdan geldiğinizde ayakkabılarınızı buraya koyabilirsiniz. Ceketlerinizi veya çantanızı buraya asabilirsiniz. Banyo tuvaletimiz arkadaşlar bir artı bire göre gayet geniş bir banyo tuvaletimiz var. Genelde bir artı birler elli beş metrekare ve elli metrekare civarında ama bu dairenin genişliği altmış beş metrekare. Emsallerinden oldukça geniş dairemiz. Dairemiz sıfır. Hiçbir masrafı da yok arkadaşlar. Birinci odamıza giriyorum. Birinci odamıza girdiğimizde de burada bir spot lambamız var. Siz yatağınızın başlığını buraya koyabilirsiniz. Burayı da gardırobunuzu koyup başlığında e, komodinlerinizi koyabilirsiniz. Odamızın genişliği de gayet ideal. Buradan da balkona bir çıkışımız var. Az sonra balkona çıktığımda size oradan da bilgi vereceğim. Dairemiz denize dört yüz metre. Her yere yürüme mesafesinde, site içerisinde değil, aidatı da yok. Açık mutfak, salon. Genişliği de gayet ideal. Elektrik panjurlu. Her panjurun kendisine ait kumandası var arkadaşlar. Ve e, şu anda elektrik su abonelikleri bağlı olmadığı için size açıp kapatarak gösteremiyorum. Siz e, dairemizi aldığınızda, elektrik su aboneliğinizi de aldığınızda aktif hale gelecektir. Ankastre yerimiz, bulaşık makinesi yeri ve buzdolap yeri. bir artı bire göre de gayet geniş bir tezgahımız var arkadaşlar. Beyaz M D F'den dolap kapaklarımız, beyaz olması da salona ayrıyetten bir genişlik, bir ferahlık vermiş. Siz isterseniz buraya da bir tane ada yaptırıp yemek masası olarak da kullanabilirsiniz. Buraya da L şeklinde koltuğunuzu koyarsınız. Televizyonunuzu da buraya asarsınız. Spot lambalı. Dairemizin hiçbir e, evrak eksiği yok arkadaşlar. Siz tapunuzu alıp elektrik su aboneliğinizi de alıp e, dairemizde eşyanızı da alıp istediğiniz şekilde dizayn ederek kullanabilirsiniz. Balkonumuza çıkıyorum.
Balkonumuzu da cam balkonla kapatmışlar. Az önce de söyledim, hiçbir masrafı yok arkadaşlar ve balkonumuzun genişliği de gayet ideal. Burada da bir çeşmemiz var. Balkonunuzu rahatlıkla da yıkayabilirsiniz. Dairemiz konum olarak pazara, markete, denize ve ana yola yürüme mesafesinde. Ana yoldan da servis ve e, şehir içi minibüsleri geçiyor. Hiçbir ulaşım sorunu da yok. Aidat derdi de yok arkadaşlar. Dairemiz gerçekten de güzel bir konumda. Biz videonun sonunda drone görüntüleri de eklediğimizde daha net bir şekilde göreceksiniz. Şimdi gelelim dairemizin fiyatına. Dairemizin fiyatı üç milyon beş yüz bin T L. Pazarlığa açık. Bizleri YouTube kanalından takip edip abone olabilirsiniz. Fırsatlardan yararlanmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Daha detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.